Arkadaşlar herkese merhaba. Kapı Arası programındayız ve şimdi kiminle beraberiz? Timsah Hakan'la beraberiz. Zaten kendisi provadayken stüdyo çalışması üzerine biz de denk geldik. Zaten gördüğünüz gibi kapıyı da gitarıyla açtı. Baba ne haber, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz sevgiler.
Harika. Stüdyo, stüdyoda olunca tabii müzisyen kapıyı gitarla açıyor değil mi?
Vallahi tam zamanında geldiniz, tam da çalışıyorduk.
Harika.
Müzisyen olduğumu herkes anladı bu sefer.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
Bilmeyenler de şu andan itibaren bilmiş oldu.
Aynen.
Pekala. Babacığım iyisin herhalde. Gitarla geldin. Ne yaptın? Hemen bir şey çalacak mısın? Ne yapacağız?
Hemen bir şeyler çalayım o zaman size. Biz de provadaydık.
Çal, ondan sonra bir iki sorum var çünkü sana.
Tamam, hemen çalıyorum.
Hemen onları. Tamam.
Timsah, timsah, timsah dedim ama timsah, timsah, timsah dedim ama timsah, timsah, timsah dedim. Dedim ama ne dediğimi tam olarak bilemedim. Alavere dalavere, benim kafa basmaz bu dediklerime. Kimse kulak asmaz. Azat buzat sal beni göklere. Özgürlük önemli. Açalım zihni. Duydum ki arzu edilenden daha çok arzu etmeye aşıkmışsınız. Beyhude yıldızlar gibi. Ama güneş onları hemen yakar. Timsah, timsah, timsah dedim ama dedim ama ne dediğimi tam olarak bilemedim.
Harika, süpermiş. Eline sağlık Timsah'cığım.
Teşekkür ederim.
Sana böyle kısa kısa sorularımız olacak.
Evet.
Onlardan senden bakalım ne gibi cevaplar gelecek. Onları bir bakalım sana soralım.
Evet, bize bir prova yapıyoruz.
Hı hı.
Yakında Akustikhane Beşiktaş'ta çıkacağız ve ondan sonra da devamlı. İbrahim Gönenç ve Sultan Gü- Güvenç'le beraber çalışıyorum.
Harika.
Ondan sonra da sorularını şimdi sor bakalım nasıl olacak.
Süpermiş. Akustik
Akustik Beşiktaş, Beşiktaş Akustikhane.
Beşiktaş Akustikhane'de Timsah Hakan önümüzdeki günlerde sahneleri orada başlıyor.
Evet.
Harika. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz sevgili dostlar. Dikkat ettiğiniz gibi girmiyoruz, kapıdayız değil mi?
Aynen. Girmiyoruz.
<laughs> Evet, evet, evet.
Maskelerimiz var ama şimdilik takmıyoruz.
Ama her zaman maskeye devam.
<laughs>
Pekala. Abi böyle bir çocukluğa gidelim. Güzel bir anı var mı? Hemen bizle paylaşsana. Böyle çocukluk yıllarına ait. Komik olabilir, korkunç bile olabilir.
Evet, geçen anlatmıştım birden, şimdi o da aklıma geldi. on yaşlarındayım.
Hı hı.
Atletizm sahası yapıldı evin önüne ve dev fıskiyelerle atletizm sahası sulanıyor.
Aha.
O dev fıskiyelerin altında gökkuşağı çıkıyor ve biz çok şaşırıyoruz yani gökyüzünde değil de hemen önümüzde gökkuşağı çıkınca.
Aha.
İşte birkaç efsane var. Gökkuşağının dibinde bir Şey, bir kazan dolusu altın var, bir de gökkuşağının altından geçince cinsiyet değiştiriyorsun diye iki rivayet var. Benim aklım aslında <laughs> klasiktir.
Evet, o çok klasiktir hatta, değil mi?
Ee, ve benim aklıma bir hinlik geldi. Arkadaşlarım da işte hem bunu konuştuk. Ya dedik işte altından geçme geçmem derken ben pat koşmaya başladım. Koşuyorum ben, geçeceğim altından. Altından geçtim ve birdenbire yere attım. İşte böyle kıvranıyorum, önümü tutuyorum. Aa ne oldu bana falan bilmem, bunlar ağlayarak ama fıskiyenin çevresinden geliyorlar. Gökkuşağın altından <laughs> geçiyorlar tabii. Ağlayarak geldiler tabii, ben muah diye güldüm, yok öyle bir şey diye tabii ama bir böyle garip bir anı.
Yaşlar on civarı falan mıydı?
on civarı falan benim aklımdaki hinliğin civarı kaç bilmiyorum artık.
Evet, oradan Timsah Hakan timsahlık yapmaya <laughs> başladı tabii.
Timsahlık yapmaya başladım suyla beraber.
Harikaymış abi. Pekala, Kapı Arası programımız abi ve ilk konuk da sensin bu arada. Bize şans getireceksin.
Siftah olsun, bereket olsun o zaman.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki Timsah Hakan'ı en çok kızdıran sanatında, müziğinde şu ana kadar neler var mesela? Neler seni sinir eder, gıcık eder, kızdırır?
Evet, beni kibir çok kızdırıyor.
Hı hı.
E, müzisyenlerde, sanatçılarda, ben güzel sanatlarda da okudum. Yani resim, heykel fark etmiyor.
Evet.
Sanatçılardaki kibir beni çok yarıyor ve çok kızdırıyor.
Hı hı.
Kibirli olmayan insanlarla çalışıyorum. Çok mutluyum.
Hı hı.
Ee, yani çok çalışmaktan ibaret olan sanatı kendini beğenmişliğe getiren insanlar beni gerçekten çok kızdırıyor.
Hı hı.
Benden uzak olsunlar.
Bir tık seni mutlu eden ya da seni çok böyle kahkahaya boğan neler var mesela bu hayatta?
Gerçekten küçük şeylerden mutlu olmasını bilen bir insanım. Bunu öğrenmeye çalışan bir insanım. Özellikle kendimi geliştirdiğim zaman çok mutlu oluyorum.
Harika.
Ve bu kendi gelişimimi birilerine hizmete sunabildiğim zaman çok mutlu oluyorum.
Peki bu arada mesela çok da dikkat çekiyor. Senin programlarda, konserlerde, festivallerde giydiğin kıyafetler, kostümlerin, aksesuarların. Bunlar nereden geliyor? Kendin mi üretiyorsun? Designer mı var? Nedir abi bu olaylar?
Çevremde hem ailem hem kız arkadaşlarım bu konuda beni destekler.
Hı hı.
Benim de kendi özel ilgi alanımdır. Zaten dekor olarak filmlerde dekor yaptığım için takılar yapabiliyorum. İşte bunları ben yapıyorum mesela şunu.
Evet, o zaten hep ben pozuda görüyorum, bir klasik değil mi?
Puzzle band. Evet, yani bunun ismi puzzle band.
Farklı bir şeyler de vardı galiba.
Bunun gibi farklı şeyler, kolye, işte bant da, da takıyorum.
Hı hı, bandanalar.
Hem kendim üretiyorum hem işte ablam üretiyor. Kız arkadaşlarım da bir takım fikirler veriyor ve acayip kostümler yaratabiliyorum. Özelde diktiriyorum bazen.
E, bu arada belki biliyorsun birçok müzisyen de kendine ait böyle markaları geliştiriyor ve satışını falan gerçekleştiriyor artık. Birçok müzisyenin var, dünya çapında da bilindik isimleri. Belki gelecekte senin de böyle Design by Timsah falan gibi değil mi? Olabilir mi?
Aslında var benim işte ablam o kadar iyi dizaynlar yapıyor ki geçen bir fotoğraf çektirdim, Instagram'da yayınladım.
Var mı öyle bir şey?
En çok beğenilen fotoğraf oldu. Ablamın kazayla fotoğraf çektirdim.
Aa, ha evet, ben o fotoğrafı gördüm Instagram'da.
İnanılmaz bir dizayn. Onu işte mesela ablam yaptı. Yani beraber üstüne düşünüyoruz ama ablam çok iyi bir sanatçı ve bu konuda bana destek oluyor sağ olsun.
Hı hı. Peki ablayı da buradan hemen sevgiler, selamlar.
Semoş selam.
Ellerine sağlık. Instagram'ını da söylesene abi. Madem Instagram sohbeti yaptık, neredesin Instagram'da?
Timsah Hakan ve e, Timsah'ın Gözyaşları, iki tane sayfam var.
Hı hı. Timsahın Gözyaşları grubun.
Evet.
Ee, ve Timsah Hakan da kişisel profilin ve grubun ne durumda şu an peki?
Gayet iyi durumdayız. Tabii onları festivallerde beraber olabileceğiz. Bu pandemi sürecinde biraz uzak kaldık birbirimizden.
Hı hı.
Ee, ben de işte bir akustik proje geliştirdim. Hı hı. Ee, yani küçük bir sahne odaya hemen çıtır çıtır çıkıp çalabileceğimiz işte Sultan Güvenç ve İbrahim Gönenç'le ee, beraber çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Timsahın Gözyaşları'yla da beraberiz. Onlarla da işte Allah pandemi sürecinden sonra festivallerde çıkacağız beraber.
Hı hı. Ümit ediyoruz ki kısa bir süre sonra normale dönsün. Tam manasıyla değil mi? Müzik ve eğlence sektörü de kendine gelsin. Birçok yerin açılmış olmasıyla beraber. Çünkü artık müzisyenler de biraz sevgili dostlar artık sitem etmeler başladı. Çünkü sektör var ve para kazanç söz konusu ve hayatı idame ettirme söz konusu. Umarım dediğin gibi en kısa sürede normale dönecek ve sanatçılar da en çok mutlu oldukları yer sahnelere geri dönecek.
Evet, gerçekten.
Peki bilmeyenler için söyleyeceğim. Bence çok kendine münhasır bir davul çalma stili var Timsah Hakan'da.
Teşekkür.
Ama en son yaptığımız sohbette mesela şey demiştin, yok Ozi artık pek çalmak istemiyorum, çalamıyorum falan. Böyle biraz da e, istememiş miydin yoksa bıkmış mıydın? Nedir durum? Hiç çalmayacağım mı artık?
Yani şöyle bir şey var. Evvela bir omzumda tümör çıktığı için bir e, engel var.
Hı.
Onun haricinde psikolojik olarak evet bir, bir ikrah etme durumu diyebilirim.
Hı.
Böyle başına oturup da hevesle özlediğim bir durum yok ama sürprizlere açığım.
Hı hı.
Her an çalabilirim. Sadece gitarla çok ilgileniyorum. Mesela gitarla beraber şarkı söylemek üzerine çok çalışıyorum.
Evet. Aha.
Onun için de mesela pandemi sürecinde şimdi nasıl davul çalışacaktım düşünüyorum da ne kadar iyi bir zamanda geçmişim gitara.
Aha.
Benim için avantaj oldu.
Sanatçının birden fazla enstrüman çalması falan da büyük artı tabii değil mi? Yani hani davul, klavye ve işte gitar çalan birçok müzisyen var.
Evet.
Sen de işte bu süreçte gitara geçmiş olman iyi oldu bence.
Evet. Benim için çok iyi oldu gerçekten.
Hani bunu da öğrenmiş olmak falan anlamında.
Aynen çok iyi oldu ama e, tabii ki küsmedim. Bir küsme değil bu.
Aha.
Her an yine bir sürprizle tekrar geri dönebilirim davula. Şu gitarı biraz daha halledeyim inşallah.
Harika, pekala. O zaman önümüzdeki günlerde Beşiktaş'ta Akustikhane'de konserler başlıyor sevgili dostlar. Timsah Hakan. Orada tabii ekip mi yoksa böyle hani Timsah Hakan mı yoksa Timsah'ın Gözyaşları adı altında mı çıkacağız?
Yok, Timsah Hakan'la çıkıyoruz.
Timsah Hakan olarak çıkıyoruz.
Sultan Güvenç ve İbrahim Gönenç'le beraber çıkacağız.
Hı? Beraber böyle bir trio olarak değil mi?
Bir trio olarak çıkacağız ve akustik yapacağız.
Harika.
Saz ve bağlama var Sultan Güvenç'te.
Oo süper.
İbrahim de elektro gitar ve bas gitarla beraber olacak. Ben de işte klasik gitarımla naçizane eşlik edeceğim.
Harika. Harikaydı bence sohbet ve demin de dedim YouTube programımızın ilk konuğusun.
Bence de çok tatlıydı.
Ee, ben sana, sen de bana şans getirmiş olacaksın.
Ne güzel. İnşallah.
<laughs>
Bana hep şans getirdin. Biz hep beraberdik yıllardır. Seni çok seviyorum biliyorsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Programımızın yolu açık olsun. Sevgiler, sevgiler, ısırıklar seyircilere de.
Harika. Harika. Sevgili dostlar çok teşekkürler. Önümüzdeki programlarda yine farklı müzisyen dostlarımızla yine YouTube Kapı Arası programında bir arada olacağız. Hoşça kalın.